Sıkıntı yok. Hayırlısı olsun kardeşim. Okay. Öldüreyim dedim. Az kalsın ölüyordum biliyor musunuz az önce? Az önce ölüyordum bu arada. Ciddi ciddi. Ya oğlum. Ne? Ne? Okey. Vallahi köyün de biraz içinden geçiyoruz ama. Hayırlısı. Bir tane köylü zombi yaptı az önce bir tane köylüyü. Bu arada evimin orada bir sürü zombi vesaire vesaire görüyorum. Bir gündüz yapalım hocam. Okey. Bir şu salaklar bir yansın. Şu creeper'ları ben bir temizleyeyim. Senin de gözün lazım olabilir. Evet. Seni de alayım. Yani gözün lazım. Hı. Creeper görebiliyor musunuz? Az siktir, yanıyor köylü zombi. Köylü zombi yanıyor. İçim gidiyor şu an. Şu an içim gidiyor. Ama yapacak bir şey yok. Burada da creeper vardı lan. Ne oldu ona? Allah Allah.
Enti öldü herhalde. Tamam. Şeker. Tamam. Mayalı örümcek gözü. Tamam. Tamam. Buraya acil sınırsız su kaynağı. Güzel. Gerçi buna gerek alalım. Okey. Evet. Okey. Okey. Blaze Rod. Daha sonra Blaze Rod lazım olacak, ona göre haberiniz olsun. Tamam, bir de şey yapacağız. Işık taşı. Okey, iki tane bundan, iki tane ondan lazım olacak. Şekeri koyabilirim. Mantarı da koyayım, bunu da koyayım. Zayıflık iksiri oldu. Hemen barutla patlayıcı zayıflık iksiri yapıyoruz. Ondan sonra kızıltaş tozunu da basıp şey yapıyoruz. Süresini arttırıyoruz. Akşam köylü dönüştüreceğim. Hatta iki tane de dönüştürebilirim. Hatta iki tane dönüştürürsem daha mı iyi olur? Tabii daha iyi olur. Bir tane köylü getirebilir miyiz ya buraya? Reis nasıl çözeriz onu? Bir tane daha şart çünkü de. Bir tane daha şart. Zümrüt göstererek getirebilir miyim acaba? Teknem nerede benim? Benim harbiden teknem nerede? Tekneyi ben ne yaptım? Tekneyi attım mı acaba? Neyse. Deneyelim bakalım getirebilecek miyim? Hoş geldin Yusuf. Ne yapıyorsun kardeşim? Nasılsın? İyi misin? Abi bunları nasıl getireceğim? Bunlar mal.
Bunlar harbiden mal olan köylüler. Vallahi bunlar mal olan köylüler lan. Ben bunları nasıl getireceğim? Harbiden çık yukarı bebeğim. Aynen. Aynen öyle. Ol lan. Gel sen de gel. Gel gel. Aynen öyle. Arkadaşını takip et. Aa, arkadaşını niye bırakıyorsun onu? Ayıp. Hardcore'u sadece yayında mı oynuyorsun? Yayın dışı oynuyor mu? Yayında oynuyorum Eskarma. Hoş geldin. Yayın dışında ben oyun oynamıyorum arkadaşlar. Yayın dışında oyun oynama gibi bir alışkanlığım yok maalesef. Bozduğumuz yeri de hop düzelttik. Güzel. Tamamdır abi. Akşam buraya bir tane zombi sokacağım ben. Kıyak. Hatta okey. Bunlar bundan yukarı çıkamıyordu değil mi lan? Öyle olması lazım. Ya ben öyle hatırlıyorum en azından. Bunu aslında tam blok olarak görüyorlar. Çıkabilirler. Ne olur ne olmaz diye biz yine kapatalım da. Okey tamam. Akşam burayı bu şekilde hallediyoruz arkadaşlar.
Şöyle. Çevreyi biraz ışıklandırmam lazım ama. Creeper'da iskelet oydu buydu uğraşılmaz akşam. Bayağı bir torç yapacağım. Aynen. Şöyle çevreyi ışıklandıralım abi. Hiç uğraşılmaz. Hiç çekilmez gerçekten. Şimdilik böyle ışıklar olsun. Daha sonra olmasa da olur. Okey.
Hoş gelmişsin ha.
Aramıza aramıza hoş geldin Memati Bas King. Memati Baş King. Doğrudur abicim yani boş ver, bir daha gitmezsin, olur biter koklacım. Aleykümselam Memati, nasılsın, iyi misin? Nasıl gidiyor? Abi en çok sıkıntı burada durmasın da. Etrafında durabilir. En çok sıkıntı enchant basarken arkadan bir hain saldırı yemek. Ve evde uğraşırken bir şeyle. Tamam. Buralar boş kaldı ama olsun. Yani evin bir yakın bir kısmı en azından torşlu diyebilir miyiz? Yani çok da yakın değil aslında ama enti yine büyük bir kısmı torşlu oldu. Akşam dediğim gibi arkadaşlar bu arkadaşları dönüştürüyoruz. Single player'dayız şu anda. İyiyim canım benim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Single'dayız arkadaşlar. Zümrüt kalsın, yumurta kalsın. Bunları basalım hemen. Evet. Gel. Elitre durabilir. Elitre hatta koyalım şuraya. Okey. Akşam olacak. Akşam olunca bir tane zombi arkadaşımızı dediğim gibi buraya koyuyorum arkadaşlar. Buradan yürüyüp gidiyoruz. Buradan içeri giriyorum. Burada zombileri seviyor biraz. Ondan sonra Allah rahmet eylesin.
Okay. Evet. Bir tanecik zombi lazım. Ondan sonra hemen kapatacağım burayı. Gitti gitti. Evet, zombiler çıkmaya başladı. Bir tane zombi bulup işimizi halledebiliriz. Aleykümselam.
Aleyküm selam.
Hüseyin abicim şimdi kıramam abicim. Şimdi kıramam maalesef. Şu an hayatta kıramam yani. O yüzden bekleyin. Girdiğim zaman söylersiniz, tamam mı? Yavru zombi olmaz. Yavru zombi istemiyorum. Normal zombi yok mu arkadaş? Ha, var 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 var. Beni görsün yeter. Hadi beni gör aynen. Lan bir taneniz beni görecek. Hepiniz değil. Bak hala geliyor. Lan gelme. Arkadaş. Tamam, anlaşıldı. Geliyorsun. Arkadaş dur arkadaşım dur. Dur arkadaş.